Evet, Gülşah o kıyafeti giydiğinde gayet ince olduğu için bence iyi duruyor ama daha iri, mesela büyük göğüslü kadınlarda falan da çok iyi durmuyor o kıyafetler.
Elbise olur.
Bence ki Gülşah'tan özenip giyen bazı sanatçılarımız da var o kıyafetler ama ben Gülşah'a yakıştırıyorum mesela, onlara yakıştırmıyorum.
Kamuflajlı bir şey o.
Evet. O kadar büyük, iri gösteren bir kıyafet yakıştırmıyorum hayatım, çok üzgünüm.
Bende şöyle bir sıkıntı var.
Buradan kime ne gider bilmiyorum ama hiçbir şekilde yani farkında olmamakla ilgili bir fiziğinin bence o tip kıyafetler.
Gitmeyeydi. Yok, ben çok farkındayım fiziğimin ve o ürünü de gerçekten çok severek aldım, severek giydim, yine de giyerim.
Evet. Evet.
Şey, e, ay ne diyeceğimi unuttum şu anda.
Giy hayatım, giy, giy. Sen istediklerini giy. Önemli olan sen istediğini giy, biz de istediğimiz puanı veririz.
Yani dondurmaymış.
O yüzden sorun yok yani. Burada herkes her şeyi yapmakta serbest. Hep söylüyorum. Mini giyin, tight giyin, istediğinizi giyin.
Seray Hanım.
Yakıştırabiliyorsanız ne ala puanları alırsınız.
Şöyle Seray Hanım.
Sabah sabah yirmi beş kilo dondurma yedik senin yüzünden, kilo aldık.
Yemeseydin hemen ayrılmadı iyi
elli kilo geçmiş.
Zaten sizi burada tutabilecek tek şey kilolarınız arkadaşlar.
geldi.
Yiyin.
Seray Hanımcığım, biz zaten kilolarımızla barışığız ama daha zarif, daha e, klas durmaktır amacımız ya.
Tarzınız olmadığı için.
Şimdi bu arkadaşların bu son zamanlarda dikkat ediyorum. Yanlışsam beni düzeltin lütfen. Şurada göbeği çıkar, burada sekizler çıkar ama ben büyük bedenim kapatmak zorunda değilim diye laflar
Betül'cüm, dün akşam, e,
Farkındayım.
söylüyorlar.
dün akşam Betül,
Ben bunlara lütfen müdahale edin. Gülşah Hanım siz de çok önemsersiniz.
Bu kesin Ferda Nur'un lafıdır.
dün akşam Betül tam olarak şunu söylüyordu.
Gülşah sebeplerinden birisi mi diyorsun Gülşah?
Sen niye bu kadar kibarsın?
Bir dakika. Şimdi ne var biliyor musun?
Kıyafetin moduna giriyor.
Onun açıklamasını yapalım.
Kıyafeti onu gerektiriyormuş.
Şimdi pandemide dışarı çıkma yasağı var. Sonuçta bir eve gidiyoruz, bir sizi görüyoruz. Herhalde biraz gözümüz alışıyor bazı şeylere.
Alışmasın.
Alıştık zaten iyice.
Öyle bir durum var. Ama ben ama hemen silkelendim. Şu an bunların hepsinden puan kıracağım. Ama isteyen istediği giyebilir. Ben kırarım, siz giyersiniz. Keyfinize bakın.
Evet.
Hodri meydan.
Uhu.
Hodri deme yani.
O zaman bunlar yakında göbeği
Yani
Puanı sorgulayandan bir puan daha kıracağım.
açık da giyecek.
yok, puan sorgulamıyoruz. Oraları geçtik biz.
Geç.
Şey,
<laughs> Geçti artık.
Sorgulamış bugün.
sorgulamadım, hayır.
Kimdi sorgulayan?
Bir saniye, az önceki söylediğinle alakalı bir şey söylemek istiyorum.
Kimdi sorgulayan?
Betül tam dün akşam dedi ki ya bu büyük beden e, algısını da yıkan sensin. Ne güzel oldu böyle. Demiyor muydun sen?
Nasıl yıkan sensin ya?
Dedi. Dedi.
Sadece sen misin yani?
Dedi. Dedi.
Çok ayıp Betül.
Senle Uğur'un modacının
Kıvırma.
Tam olarak, tam
şahidi şuracı.
Kıvırma. Dedi.
olarak bunu söylemedim mi?
Dedi.
Ben şunu
Buyurun.
Dedi ki bu algıyı yıkan sensin Ferda Nur'a dedi.
söyledim. Hayır. Biz dedim geçen sene de mesela bizi her zaman dedikleri şey proporsiyon, işte göbeğimiz varsa onu daha, işte mesela şişse göbeğimiz onu daha
Evet, ona ben de katılıyorum Betül'e.
Bu dünyanın her yerinde böyle.
örten, daha... Ama sen mesela ben buranı çıkartıyorsun, buranı çıkartıyorsun ama ben büyük bedenim kapatmak istemiyorum, ben barışığım.
Burada böyle olmayabilir. Arkadaş, ya bu...
Ya zarif durarak yap bak, iyi buranda giy.
Hayır, hayır ben senin gibi on tane korse giyerek kendimi o kadar rahatsız edemem.
Buradan fırtlamış.
Bu dünyanın her yerinde böyle.
E var şu anda on tane korse.
Bizim ondan puanımız kırılıyordu herhangi bir
On tane yok kız, bir tane var.
Biraz e, dünyaca ünlü büyük beden modelleri takibi
göbeğimiz çıktığında.
Ama
alırsanız bir
Sen umut.
biz dünyaca ünlü büyük beden değiliz Ferda Nur.
şeyler öğrenirsiniz belki.
Ne alakası var?
Biz doya doya modada yarışan büyük bedenleriz.
Ne alakası var? Ezik büyük bedenle iyi büyük beden mi var?
Allah Allah, belki olacağız, bütün dünya izliyor bizi.
Yani,
Yani inşallah.
Ben on tane korse içine sıkıştıramam kendimi.
yani bir şey söyleyeceğim.
Kimse kusura bakmasın.
Çocuklar tek tek konuşun. Ee, şöyle bir şey var. Hepinizin fiziklerinde evet büyük bedensiniz ama avantaj ve dezavantajları var. Ferda Nur'un avantajı nedir?
Orantılı.
En büyük bedenlerden birisi ama çok orantılı geldiği için Dolayısıyla e, bazı şeyleri yakıştırıyor, bazıları üstünde çok dara, dar duruyor ve pırtlıyor, çırtlıyor. Bir şeyler oluyor biliyorsun sen de.
Ama ben dar giyince dar oluyor,
Dün hatta espri yaparken yüzde elli gerçek, yüzde elli şakaydı. Ama dünkü kıyafetinde mesela bizim çok hoşumuza giden bir kombinim vardı. Çok tatlı, çok genç ve ince de duruyordun, iyi de duruyordun. Büyük beden olarak ince durmak zorunda değilsin ama çok hoş duruyordun. Önemli olan göze hoş gelmek. Bazen biz sizin oranızdan buranızdan bir şeyler kırmıyoruz. Tek tek bir şey söylemeyebiliriz ama bir de genel havanız var. Bazen mesela eksik parçalar oluyor fakat bir havanız oluyor. Aa beşlik. Ba- tam parçalarla geliyorsunuz.
Evet.
İkilik, üçlük olabilir bu yani. Dolayısıyla yeni şeyler denemenizi ben e, tavsiye ediyorum. Biliyorsun Betül, ilk sezonda senin benden aldığın yüksek puanların en büyük sebebi hep geliştiriyordun, hep deniyordun.
Evet.
Bu anlamda en tecrübe sahibi yarışmacılarımızdan biri sensin. Evet.
Duydunuz
Gelelim dondurma.
Dondurma
Dondurma Maraş dondurması.
Dondurma güzel.
Çok
Severim ben yedim afiyetle.
dondurma.
İyi, boş ver şimdi de ki ben çilekli pastayım falan da öyle şeyler organize etsin. Mesela biz ne seviyoruz onları söyleyelim.
Aynen aynen.
Ben zaten içli köfte dedim.
Mesaj verelim, böyle organizasyon yapsın.
Evet.
Ona da böyle konuşacak konu çıkar işte.
Anlaşalım.
Hayır, onun da hoşuna gitti ki bir tepki
Sıkıntı yok.
Sabah dondurmaları hüpletirken iyiydi hepsini.
vermedi. Gayet keyifli bir şekilde yedi.
Şöyle tepki vermedim.
Yuttular vallahi.
Benim burada önemsediğim insanlar vardır, tepki veririm.
Aa, baby.
Önemsemediğim e, insanlar vardır, tepki vermem.
Yalnız o insanlara göre değil, olaylara göre değişir.
Gayet de külah gibiydin
O orada seninle
Ya gerçekten tepki vermemen beni şoku soktu
teorili
Ya niye tepki vereyim?
ama.
Severim. Kendince kızcağız uğraşmış falan bir şeyler yapmış.
Yani sonuç olarak Ferda Nur'u tatlı bir şeye benzetmiş.
Biz yeriz, problem yok.
Hayır, eğlendi.
Sen de eğlendiysen problem yok yani.
O da
Bir de şöyle bir şey var.
Eğlendim.
Dondurma çok güzel bir şey yani. Beni dondurmaya benzetseler isterim yani.
Benim kadar güzel değil.
Tadı da çok güzel.
Öyle değil mi?
Yani tatlı sonuçta.
Yani çilekli pastam, dondurmam bunlar insanın sevdiklerini ve güzel bulduklarına söyledikleri.
Hayır, alttan alttan bir hoşuna gitti onun zaten.
Bak seni sevmeyen nasıl sevmiyor ya?
Seni sevmeyen nasıl sevmiyor?
Canım arkadaşım dayanamayacağım.
Nasıl sevmez?
Aa canım Ferda Nurcuğum.
Hayır yanlış. Bir ben, bir ben yanlış konuşuyorsun.
Rüyanın da etkisi var değil mi?
Nasıl?
Ferdo dondurmaları demen lazım.
Sıram gelince anlatacağım.
Evet, ben dondurma çıkartıyorum.
Don Ferdo, dondurmanın
diye.
Tabii Don Ferdo. Don Ferdo.
Sen Don Ferdo'sun.
Don Ferdo.
İtalyan dondurma herhalde.
Evet.
Herhalde en güzel dondurma İtalyan dondurması aslında.
Evet, tabii.
Türkçe bilmezler benim dondurmalarım.
Şimdi Emel dondurma fabrikası açacaksın artık.
Ya ben benim yumurtadan sonra onunki satmaz.
Canım biz ayrı kulvarlardayız. Dondurma ve yumurta farklı.
Kesinlikle
Ay bir dakika. Şu an çok moralim bozuldu.
Dondurma mı?
Emel en son sırada.
Aa, yedinci sırada.
Hızlı hızlı geçip Emel'e gelmemiz lazım. Evet, Ferda.
Üzülme, ben saat tutuyorum Emel.
Sıkıntı yok. Seyircinin gözü bende.
Ama açılışta ona bir kısım verdim farkındaysan bir iki dakika ondaydık. Evet.
Evet.
Gelelim kombinine.